Hakkında ve ilk bize baştan dediler ki bura kırsal köye uygun ama tam da net dediler. Bu konuda bir takip alalım dilekçe yazalım. Uygun olursa çok dediler, uygun olur. Bizim de bu konuda okulumuz büyüktür. Tabii yani nüfusumuz da fazla. 8 mahalleden oluşan bir yer. 2000 nüfuslu bir yer. Yani 29 yerden taşımalı geliyor. 310'un üzerinde öğrenci var. Yani bizim köy olmasa buna sebep olan herkesten Allah razı olsun. Yani gerçekten güzel bir proje. Hiç tahmin etmediğimiz bir güzel. Proje 18 ayda bitecek yani. Spor, tenis gibi yani bu konuda gençlerin gelişme amacı yani kahveden çekmek için daha uygun bir yer yani. Çünkü herkes yani şu anda gençleri bu konuda eğitmek çok güzel bir şey yani. Gençler, evet, şu anda zaten 190 üzerinde gencimiz var o konuda. Köy zaten 400 hanenin üzerinde. Hani 8 mahalleden oluşmak. Köyün merkezin olduğu yeri 250 hane. Yani bu konuda gençler tabii köye dönme yönü, gelişme yönü daha güzel olacak yani uygun bir yer yani. Mutlaka olacak yani. Yani şu anda bugün de tesadüfe bak Sulama Kanalı 7 yıldır takip ediyordu. Hatta bakanımız da gelmişti, Sayın Bakan Mehdi Eker. O tarihte böyle olmamıştı. Bugün Sulama Kanalı açıldı. Yani bu konuda devlet suçlarına özellikle herkese teşekkür ediyoruz. O da güzel bir olay. Hepsi aynı güne denk geldi. Çok güzel bir mucize oldu köy adına yani. Güzel bir şey yani. Yani uşaklara bundan sonra ne diyeyim yani böyle bir şey hiç beklemiyoruz alına geldi. Hepsi çok sağ olsun. Yani güzel proje bizi düşündükleri için köyün büyük olması amacıyla çok güzel bir şey yani.
Zaten Milli Eğitim. Paramız var. Ne kadar ne kadar sen.
Hayır.